Merhaba arkadaşlar. Bugün de devam ediyoruz denklem konusunda. Yine hemen sorumuzun çözümüyle başlayalım. Hangi sayının dört eksi sayıyı bilmediğim için x, a, b, c istediğiniz bilinmeyeni verebilirsiniz. dört eksi on üçtür. Sayıları sağda toplamaya karar veriyorum. Bilinmeyen solda ve pozitif olduğu için eksi dördü sağa atıyorum. on üç artı dört x eşittir on yedi olacak. Evet, ikinci sorumuzun çözümüne geçelim. Burada yine benzer bir soru. Hangi sayının yedi eksi? Sayıyı bilmiyorum. yedi eksi yirmi yedidir. X eşittir eksi yedi bu tarafa geçtiği için artı yedi olacak. X eşittir otuz dört olur. Şimdi bunlar basit gibi görünüyor ama bunları kurarak yolunuza devam ederseniz sorun yaşamazsınız. Diğer türlü sorun yaşayabilirsiniz. beş eksi otuz altıdır. O zaman beşi sağ tarafa atıyoruz. X eşittir kırk bir olacak. Devam ettim. Bunlar kolay ama önemli. Şimdi burada e, soruyu güzel okumak gerekiyor. Hangi sayının x eksi kaç eksi? Eksi iki eksi. Bakın bunu bu şekilde yazmak zorundayım. Eşittir on beş. Bu da ne olacak? iki eksi. Burada artı yapacağı için aslında soru hangi sayının iki fazlası on beş yapar olur. Devam ediyorum. Artı iki sağ attığım için on beş eksi iki x eşittir on üç olacak. Devam ediyorum. Yine benzer mantıkta bir soru. Hangi sayının eksi on üç eksi? Hangi sayının eksi eksi on üç? Eksinin eksisi burada. Eksi on üçün kendisi burada eşittir üç olacak. Yine aynı mantıktan iki eksi bir artı yapacağı için x artı on üç eşittir üç. Burada eksiler yan yana olduğu için böyle bir şey söyleyebiliyorum. Yoksa böyle bir şey söyleyemem. Devam ediyorum. X eşittir üç eksi on üç. Bakın ne yaptım? Artı üçü sağ tarafa, artı on üçü sağ tarafa attım. X eşittir eksi on olacak. Her zaman pozitif çıkacak diye bir şey yok. Tam çıkacak diye bir şey yok. Virgüllü çıkabilir. Her türlü çıkabilir. Şimdi sayfanın sağ tarafını çözüyoruz. Hangi sayının iki katı? iki katı iki çarpı x. üç fazlası artı üç eşittir yirmi üçtür demiş. Eşitliğin yerini bozmadım. Artı üçü sağa atıyorum. iki x solda kaldı. yirmi üç eksi üç oldu. iki x oldu. Burası yirmi kaldı. Şimdi her iki tarafı ikiye bölüyorum. X'in katsayısına bölerim. Tekrar tekrar söylüyoruz, söyleyeceğiz. Ve söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. X eşittir on olur.
Evet, belki bunlar şıklardan yapabilirsiniz ama sorular daha da zorlaştıkça şıklardan yapamayacaksınız. Zaten burada şık vermememizin sebebi de kendinizin denklem kurup çözmesi. Hangi sayının üç katı? Bu kadar artı dört eşittir kırk altı olacak. Şimdi e, ne yapıyorum? Artı dördü sağ tarafa atacağım. Çünkü bilinmeyenleri solda topluyorum. kırk altı eksi dört kırk iki oldu. Buradan x eşittir. Her iki tarafı üçe böldüğüm için on dört olacak. Devam ediyorum. Hangi sayının eksi iki katının beş fazlası? Şimdi eksi iki katı dediği için eksi iki çarpı x dedim. beş fazlası kırk beş oluyor. Şimdi eksi iki x artı beş diye bunu düşünebiliriz. Şimdi burada eksi iki x olduğu için bunu sağ tarafa atıp pozitife çevirebilirsiniz ya da solda da bırakabilirsiniz. İki türlü çözelim. Şimdi ben bunu sağa atmak istiyorum. iki x olur. kırk beşi de sola atacağım bu sefer. beş zaten soldaydı. Eksi kırk beş oldu. iki x eşittir. Eksi kırk. Her iki tarafı ikiye böldüğümde eksi kırk bölü iki x eşittir. Eksi yirmi olur. Diğer türlü çözelim. Yani şuradan sonra ikiyi öbür tarafa atmayacağım. Yani eksi iki x solda kalacak şekilde devam ediyorum. kırk beş bu sefer beşi sağa atıyorum. Eksi beş oldu. Yani eksi iki x burada kaldı. Eksi iki x eşittir kırk. Bu sefer eksi ikiye böldüğüm için x eşittir artı bölü eksi. Eksi kırk bölü iki yirmi. Yine eksi yirmiye ulaşacaksınız. Sonuç asla değişmez. Ama işlemi kolaylaştırmak için x'i pozitif olacak şekilde ayarlarsak daha hızlı sonuca ulaşırız. Hangi sayının beş katının dört eksi? beş katının dört eksi kırk birdir. Şimdi eksi dördü sağa atıyorum. beş x eşittir kırk bir artı dört oldu. beş x eşittir kırk beş. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x'in dokuz olduğunu göreceksiniz. Buradaki çarpma arkadaşlar böyle yazıldığında çarpma olduğu unutmuyoruz. Evet. Son sorumuza geldik. Hangi sayının beş eksiğinin, şimdi bakın beş eksiğinin, beş eksiğinin buradaki bu ek bunu aitlik eki bildir ve burayı parantez içinde yazmak zorundasınız. Parantez içinde yazmazsanız bu ifade ne olur? Şöyle olur. beş eksiğinin dört katı. Bakın işler çok farklı bir boyuta geldi. Şimdi nasıl farklı boyuta geldi? Böyle yazmakla şöyle yazmak arasında ne fark var? Şimdi böyle yetmiş altı yazdınız. Burada da yine sonuç yetmiş altı olacak. Burada işlem önceliğinden x eksi yirmi olur burası. Yani sizin sorunuz şuna döner böyle yazarsanız. Hangi sayının yirmi eksi yetmiş altı yapar ama ben onu istemiyorum. Burada sayı bir bütün olduğu için ayıramazsınız. Yani bu şekilde yazamazsınız. Parantez içinde yazmak zorundasınız. Şu ek aitlik ekidir ve bunu sayıdan ayıramazsınız arkadaşlar.
Şimdi dört ile çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak dağıtıyorum. dört x eksi yirmi eşittir yetmiş altı. Eksi yirmiyi sağa atıyorum. yetmiş altı artı yirmi olacak. dört x eşittir doksan altı. X eşittir doksan altıyı dörde bölersek yirmi dört olacak. Evet. Böylece bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk.